Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stickman Warriors çekeceğiz. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Çok geç olmadan başlayalım. Arkadaşlar bir kişi bir kişi yeneriz ya. Kolay. Hop bitti. İkincisine geçelim. Dev geldi İbne de. Arkadaşlar bak şurada eliniz kırmızı olunca ölüyorsunuz. Hop vur vur vur. Takım arkadaşım vur artık ya. Aferin. Next level star. Arkadaşlar hemen şuraya vuralım. Vur. Ayağımı iki metre açtım. Geliyorum. Aferin takım arkadaşıma benim. Vur vur vur. Vur vur. Hop arkadaşlar. Bu sizin için. Arkadaşlar şurası dört bin yedi yüz altmış beş T L'miz oldu. Orası beş bin olunca öbür, öbür şeye geçiyoruz. Öbür levele. Hı. Tamam arkadaşlar. Dönerli tekme atacağım. İzleyin. Hoca! Arkadaşlar bu sizin için. Uf. Takım arkadaşım onu sen öldür. Kafasına. Ha dev. Dev. Arkadaşlar o bize bir tane koydu mu? Yok, mezardayız. Esselatu vesselam. Oy. Ezildim ezildim. Olmadı, yapamadım. Next level. Ya bak bir dakika arkadaşlar. Kodumun reklamı. Geldim. Arkadaşlar. Kodumun reklamı çıktı. Sinirleneyim yine. Arkadaşlar bu sefer üç kişiye iki kişi bizi tek sandılar. Ama takım arkadaşım burada. Tut. Arkadaşlar bak şimdi nasıl öldüreceğim bak. Bunu böğrüne vurdum arkadaşlar. Yeşil benim bakın. Öbürünü kafasına.
Arkadaşlar takım arkadaşım öldü. İncini alacağım onun. Şimdi bak buna. Bunun neresine vuracağım? Kafasına bir tane vurdum. Değil. Ayağından, baldırına. Baldırına. Arkadaşlar. Uf, kafasına nasıl koydu? Sizin için. Bu arkadaşlar dev oldu. Dev oldu arkadaşlar. Takım arkadaşım çok şey yapma. Arkadaşlar bu sizin için. Arkadaşlar arasını yedim ben. Bir dakika arkadaşlar, izleyin şimdi. Yani bırak takım arkadaşım çok oyunda. Ben öldüreceğim tamam. Öldüm. Canım çok az. Canım çok az. Ama bir tanesini öldürdüm arkadaşlar. Sizin için. Arkadaşlar tek başıma iki kişi öldürebilirim. Sizce. Öldürürsem bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Öldüremezsem de unutmayın, tamam mı? Ananı.